Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi üç üniversite tercihleriyle Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yerleştiyseniz kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız? Videomuza geçmeden önce Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yerleştiyseniz veya diğer açıköğretim fakültelerine yerleştiyseniz kanalımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Açıköğretim fakülteleriyle ilgili tüm bilgileri buradan paylaşıyoruz. Hangi açıköğretim fakültesine yerleşmiş olursanız olun arkadaşlar veya ikinci üniversiteyle kayıt yaparsanız da yine kanalımızı takip edebilirsiniz. Tüm açıköğretim fakülteleri ile ilgili bilgileri kanalımızdan paylaşıyoruz. Şimdi Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne yerleştiyseniz kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız? Hemen şöyle Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin resmi sitesine gelelim. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yerleştiyseniz arkadaşlar buradan duyuruları takip edebilirsiniz. Bizler de zaten gelişmeler oldukça hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Şimdi siteye geldiğimizde aşağı doğru indiğimizde şurada kayıt duyurusu var. Hemen şöyle tıklayalım. Detaylarına bakalım. iki bin yirmi üç Y K S sonuçlarına göre Atatürk Üniversitesi'nde yerleştiyseniz elektronik kayıtlarınızı yani E-Devlet üzerinden kayıtlarınızı yirmi sekiz otuz Ağustos tarihleri arasında yapabilirsiniz. E-Devlet'ten kayıt nasıl yapılıyor? Bununla ilgili kanalımızda videosu var. Bu videonun altına da linkini bırakırız. Yine yirmi sekiz Ağustos geldiğinde yeni videosunu da hazırlayacağız. Kayıtlarınızı en basit şekilde E-Devlet üzerinden yapabilirsiniz. Bu tarihleri kaçırmayın. Bu tarihler arasında yapmanız gerekiyor. Kayıtlarınızı E-Devlet'ten değil de E-Devlet'ten yaptıramadıysanız yine yirmi sekiz Ağustos bir Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında üniversitenin online kayıt sistemi olacak arkadaşlar. yirmi sekiz Eylül'de online kayıt sistemi üniversitenin sitesinde açık olacak. Yani kayıtlarınızı iki şekilde yapabiliyorsunuz. yirmi sekiz otuz Ağustos tarihleri arasında E-Devlet yoluyla yapabiliyorsunuz. E-Devlet'ten yapabiliyorsunuz. En basit kayıt şekli budur arkadaşlar. E-Devlet'te yapmanızı kesinlikle tavsiye ederiz. E-Devlet'le yapamıyorsanız yine yirmi sekiz Ağustos bir Eylül tarihleri arasında üniversitenin sitesine giriyorsunuz ve online kayıt sistemi açık olacak. yirmi sekiz Ağustos'tan itibaren online kayıt sistemi üniversitenin sitesinde açılmış olacak. Online kayıt sistemi üzerinden yine kaydınızı yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar kayıtlar başladığında yani yirmi sekiz Ağustos geldiğinde tekrardan yeni videosunu hazırlayacağız. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yerleşen öğrenciler kayıtlarını ne şekilde yapacaklar? Detaylı videosunu yirmi sekiz Ağustos'ta hazırlayacağız. yirmi sekiz Ağustos'tan itibaren kayıt videomuz kanalımızda olacak. Videomuzu izleyerek Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde kayıtlarınızı yapabilirsiniz.